Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Şimdi oğlum ya. Hiç şöyle bir şeyler göstereceğim. Size şunlara bakayım. Şunlar falan bir şeyler var. Şimdi şöyle buna bastık. Şöyle şeylerim var. Bunlardan hiç yok. Bakın arkadaşlar, on tane. Bunlardan da on tane yani bitmiş sayılıyor. İfadelerden bu ikisi var. Neyse. Böyle böyle. Bunlardan böyle. Bunlardan böyle. En sevdiğim bu. En güzeli. Neyse. Bunlardan da en sevdiğim bu. En güzeli bu. Bunlardan en güzeli bu. Bu. Yani. Bu ne? Arkadaşlar, onu görmediniz. Ninemin telefonu. En güzeli de bu arkadaşlar. Araçlardan bu, bir bu. Bunu alacağım yakında. Bunlardan on bir tane. En sevdiğim bunlardan var. Lan. Lan. Kendimi gösterdim yanlışlıkla. Tuğla Savaşçısı falan. Şunu seviyorum. Allah. Allah. Şunu arkadaşlar, adını sansürleyeceğim yani. Videomuz buraya kadar da like atıp abone olmayı unutmayın. Bye.